Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Haydi videoya geçelim. Paris Saint-Germain'den ayrıldıktan sonra hiçbir takımla anlaşmayan ve altyapısından yetiştiği Sevilla'ya dönmesi beklenen Sergio Ramos'un bu planı hayal kırıklığıyla noktalandı. 37 yaşındaki milli oyuncunun bu beklentisinin gerçekleşmeyeceğinin altını çizen Sevilla Başkan Yardımcısı Jose Maria del Nido Carrasco, Ramos'un transfer gündemlerinde yer almadığını açıkladı. Ramos'un Sevilla için önemli bir değer olduğunu altını çizen Carrasco, bugün Sergio Ramos Sevilla için bir seçenek değil. Kendisi kulübümüzün altyapısından yetişmiş harika bir oyuncusu olsa da onunla Sevilla arasında bir şey yok dedi. Öte yandan İspanyol basınından Marca ise efsane defansın MLS ekiplerinden Inter Miami'ye transfer olabileceğini öne sürdü. MLS ekiplerinin belirli bir maaş miktarının üzerine sadece 3 oyuncu için çıkabilmesi ve Inter Miami'nin Messi'nin yanı sıra Alba ve Busquets'i de transfer etmesi bu transferi şimdilik zora sokmakta. Son dönemde futbol piyasasına güçlü bir giriş yapan Suudi Arabistan ekiplerinin de ilgi gösterdiği Ramos'un geleceğinin kısa sürede netleşmesi bekleniyor. 19 yaşındaki Romeo Lavia 2022-23 sezonunu küme düşerek kapatan Southampton'ın kadrosunda dikkat çekici isimlerinden biriydi. Önümüzdeki sezon yoluna Premier Lig'de devam edebilir. Talksport'un haberine göre Liverpool, Lavia için teklif yapmaya hazırlanıyor. Belçikalı oyuncuyla Chelsea ve Arsenal'de ilgileniyordu. Geride bıraktığımız sezonu Parma formasıyla Serie B'de geçiren efsane kaleci Buffon, 45 yaşına gelmesine rağmen kariyerin en büyük kontratlarından birine imza atabilir. İtalyan basınından Corriere dello Sport'ta yer alan habere göre geçen sezon tüm kulvarlarda 19 maça çıkan Buffon, Suudi Arabistan'dan yaklaşık 30 milyon euroluk dev bir teklif aldı. Parma ile bir yıllık daha sözleşmesi bulunan Buffon'un önünde Parma'da devam etmek, futbolu bırakmak ya da Suudi Arabistan'dan gelen teklifi kabul etmek gibi seçenekler bulunurken, efsane isim teklifi kabul etmesi halinde Juventus'tan eski takım arkadaşı olan Giovinco'nun ardından Suudi Arabistan'da top koşturan ikinci İtalyan futbolcu olarak tarihe geçecek. İlerleyen yaşına rağmen oldukça dikkat çekici bir teklif alan Buffon'un Suudi yöneticilerden düşünmek için süre istediği belirtilirken, başarılı kalecinin geleceğinin birkaç gün içinde netleşmesi bekleniyor. Birçok futbol otoritesi tarafından futbol tarihinin en iyi kalecisi olarak nitelendirilen Buffon, bir sezon Paris Saint-Germain formasıyla Fransa'da da forma giymişti. Fabrizio Romano'ya göre Kırmızı Şeytanlar kaleci arayışını hızlandırdı ve Inter'e bonuslar da dahil olmak üzere 39 milyon sterlinlik sözlü bir teklif sundu. Ancak teklif Inter'in belirlediği 50 milyon sterlin değerine yakın bile değil ve bu nedenle iki kulüp arasında bir anlaşma sağlanamadı. Onana United'a transfer olmaya can atıyor ve Inter bu talepleri kabul etmesini bekliyor. Kırmızı Şeytanlarla sözleşmesi geçen cuma gece yarısı sona erdikten sonra serbest kalan De Gea'nın yerine geçecek. Al Nassr'ın da Onana'yı transfer etmek istedi ve 27 yaşındaki kaleciye yüklü bir bonservis bedeli ödemeyi gözden çıkardığı aktarılıyor. Suudilerin ona olan ilgisi artarken başarılı kaleci bu yaz öncelikli transferlerden biri olduğu için United'ın hızlı hareket etmesi gerekecek.
Mbappe ve Paris Saint-Germain, forvetin kulübe 2024'te sözleşme yenilemeyeceğini ancak gelecek sezon kulüp için oynamayı planladığını bildirmesinin ardından görüşmelere yeniden başladı. L'Equipe Paris Saint-Germain'in Mbappe'ye Temmuz ayı sonuna kadar sözleşmesini uzatmasını söylediğini, yoksa onu satışa çıkaracağını bildirdi. Paris Saint-Germain Mbappe'nin bonservissiz bir şekilde ayrılmasını istemiyor. Çünkü çok büyük bir transfer ücretini kaçıracaklar ve onun yerini doldurmak için yüklü bir bonservis bedeli ödemek zorunda kalacaklar. Paris Saint-Germain forvetinin geleceği spekülasyon konusu olmaya devam ediyor. Ancak mevcut transfer döneminde Mbappe'nin takımdan ayrılması zor olabilir. Mbappe'nin bu yaz ayrılmak için yılda 240 milyon euroluk muazzam bir sözleşme talep ettiği bildiriliyor. Real Madrid uzun süredir Mbappe'nin peşindeydi. Ancak Başkan Florentino Perez taraftarlara kulübün şu anda forvet peşinde olmadığını söyledi. Los Blancos'un Benzema'nın 9 numaralı formasını Mbappe'ye vereceği de aktarılıyor. Ancak sadece bonservissiz olarak gelirse. Liverpool daha önce kırmızıların hayranı olduğunu kabul eden Fransız süperstarı transfer etmekle ilişkilendirildi. Ancak 24 yaşındaki oyuncu büyük olasılıkla kulübün finansal erişiminin dışında olacak. Paris Saint-Germain 13 Ağustos Pazar günü Parc des Princes'te Lorient'e karşı yeni lig bir sezonla başlayacak. Sezon başladığında Mbappe'nin kulüpte kalıp kalmayacağı henüz netlik kazanmadı. Bayern Münih'in efsane oyuncusu Thomas Müller, İngiliz golcü Kane'in Alman devine transferini memnuniyetle karşılayacağını söyledi. Yaz transfer döneminde Tottenham'dan ayrılıp Bayern'e katılması beklenen oyuncunun büyük bir isim olduğuna dikkat çeken Müller, Bild'e yaptığı açıklamada şu ana dek Kane'i beğenmeyen kimseyle karşılaşmadığını söyledi. Takıma katılacak yeni transferleri tanımak için sabırsızlandığını belirten Müller, Guerreiro ve Laimer'in kadroya büyük bir güç katacağını söyledi. Bayern'in önümüzdeki günlerde Kane ve Kim Min-jae'yi kadrosuna katması beklenirken, dünya ünlü her iki oyuncunun da Thomas Tuchel'in takımına nasıl bir katkı yapacağı şimdiden büyük bir merakla bekleniyor. Geçtiğimiz sezon Tottenham formasıyla çıktığı 38 Premier Lig karşılaşmasının tamamını ilk 11'de başlayan 29 yaşındaki Kane bu maçlara 30 gol sığdırmayı başarsa da gol krallığı yarışında olağanüstü bir sezon geçiren Haaland'ın gerisinde kalmıştı. Premier Lig'de 213 golü bulunan Kane'in de Bayern Münih forması giymek istediği biliniyor. Uzun bir süredir beklediği Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna geride bıraktığımız sezonda da ulaşamayan Paris Saint-Germain'in yeni teknik direktörü İspanyol çalıştırıcı Luis Enrique oluyor. ESPN'de yer alan habere göre Galtier'in sözleşmesini kısa süre içinde feshedecek olan Paris Saint-Germain, Enrique ile sözleşme imzaladı ve transfer çalışmalarına başladı. Habere göre Galtier'in ayrılığının resmiyet kazanmasıyla birlikte resmen Fransız ekibinin başına geçecek olan Enrique, İspanya'nın 2022 Dünya Kupası'ndan elenmesinin ardından milli takımdaki görevinden ayrılmıştı. Enrique daha önce Barça'da büyük başarılar elde etmiş, göreve geldiği ilk sezonda Şampiyonlar Ligi, La Liga ve Copa del Rey'i kazanmayı başarmıştı. Camp Nou'daki görev süresi boyunca bir La Liga şampiyonluğu daha ve iki Copa del Rey zaferi daha elde eden Luis Enrique, Tottenham'dan gelen teklifi reddetmişti. Paris Saint-Germain'in Şampiyonlar Ligi'nde ikinci yıl üst üste son 16 turun elenmesini takiben hayal kırıklığı yaratan bir sezonun ardından Galtier, Paris Saint-Germain yönetiminin güvenini kaybetmişti.
Bu durumun yanı sıra yasal sorunlarla da boğuşan Galtier, oğlu John Vlahovic Galtier'le birlikte Nice'de görev yaptığı döneme dair ırkçı ve İslam karşıtı ifadeler kullandığı iddiasıyla gözaltına alınmıştı. Aralık ayında psikolojik taciz ve ayrımcılık suçlamalarıyla yargılanacak olan Galtier, suçlu bulunması halinde 3 yıl hapis cezası alabilir. Leicester City ile olan kontratının sona ermesinin ardından İngiliz ekibine veda eden milli oyuncu Söyüncü, yeni takımı Atletico Madrid'e imza atmak için Madrid'e gitti. Bonservisi elinde olan Çağlar, Avrupa'nın en önemli takımlarından birinin formasını giyeceği için mutlu olduğunu ve Atletico'nun hedeflerine ulaşabilmesi için elinden geleni yapacağını söyledi. Kısa bir açıklama yapan 27 yaşındaki defans oyuncusu, "Öncelikle bu sıcak karşılama için çok teşekkür ederim. Burada olduğum için gerçekten heyecanlıyım. Büyük bir takımda oynayacağım için kendimi şanslı hissediyorum" dedi. Atletico Madrid'de ve La Liga'da oynamanın zor olduğunun bilinciyle buraya geldiğini ama zorluklarla mücadele eden bir kişiliği olduğunu söyleyen Söyüncü, İnşallah iyi bir sezon geçirip hedeflerimize ulaşırız açıklamasında bulundu. Çağlar Söyüncü, Arda Turan ve Emre Belözoğlu'nun ardından Atletico Madrid'de forma giyen 3. Türk futbolcu olacak. Türk futbolunun son dönemde yetiştirdiği en önemli yetenek olarak öne çıkan Arda Güler'in geleceği kısa bir süre içinde netlik kazanacak. Fenerbahçe ile olan sözleşmesinde 17,5 milyon euro karşılığında serbest kalabilir maddesi bulunan Arda'nın Real Madrid'le anlaşmaya vardığı öne sürüldü. The Athletic'te yer alan habere göre Real, Arda'nın sözleşmesindeki serbest kalma bedeline ek bazı ödemeler yapacak ve genç oyuncu resmi imzaların atılmasının ardından Real'in yeni sezon hazırlıklarına dahil olacağı belirtildi. İspanyol basından Sport'ta yer alan haberde Arda'nın Barça'nın yeni sportif direktörü Deco ile bir görüşme gerçekleştirdiği ve Barça'nın kiralık olarak bir yıl daha Fenerbahçe'de kalması yönündeki talebini kabul ettiği belirtilirken Marca gazetesinde ise Real'in son anda yaptığı atakla Arda ve ailesini ikna etmeye oldukça yakın olduğu ifade edilmekte. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve Sarı Lacivertli takımın yeni teknik direktörü İsmail Kartal'la bir görüşme gerçekleştiren ve 48 saat içinde son kararını vermesi beklenen Arda'nın kısa sürede Real'e imza atması bekleniyor. Genç yıldız geride bıraktığımız sezonda Fenerbahçe formasıyla 20 lig maçına 4 gol 3 asist sığdırmıştı. Önümüzdeki sezonda da şampiyonluğu hedefleyen Galatasaray, gündemine Serie A'da şampiyonluk yaşayan Napoli'nin yıldız orta saha oyuncusu Tanguy Ndombele'yi aldı. Ndombele İtalya'da şampiyonluk yaşamasının ardından bonservisini elinde bulunduran Premier Lig ekibi Tottenham'a geri döndü. Tottenham Fransız yıldızı önümüzdeki sezonun kadro planlamasını düşünmeyince devreye Galatasaray girdi. Geçtiğimiz günlerde İngiltere'ye çıkarma yapan Erden Timur, Tottenham'la yöneticilerle bir görüşme gerçekleştirdi. Fanatik'ten Ethem Sündü'nün haberine göre Galatasaray, Ndombele için 2,5 milyon euroyu gözden çıkarırken bu transferin gerçekleşme ihtimali transfer listesindeki diğer oyunculara bağlı olarak değişiklik gösterecek. Transferin gerçekleşmesi halinde Fransız orta saha bedavaya kiralık olarak Galatasaray'ın yolunu tutacak. Galatasaray'ın transfer etmek istediği oyuncular kadar takımdan gidecek oyuncuların da durumu belirsizliğini koruyor. Torreira'nın takımdan ayrılma durumuna karşın Ndombele'nin durumu netlik kazanacak. Öte yandan listedeki bir diğer yıldız orta saha Paredes'in Galatasaray formasını giyme olasılığı da Ndombele transferinin seyrini değiştirecek.